Yukarıda dört tane işlemci ve yaptıkları işlemler ifade edilmiş. Bu işlemcilerle yapılan entegre birleşik işlemci aşağıda gösterilmiş. Buna göre entegre işlemciye eksi ikiyi girdiğimizde çıktımız ne olur? Yani öncelikle x gördüğümüz yere arkadaşlar burada ne yazıyorum? Eksi iki yazıyorum. Eksi iki yazdığımız zaman beş eksi eksi ikiden yedi olacaktır. Yani buralara yedi olacak şekilde x'i yerleştiriyoruz. Birincisinde iki x eksi bir demiş. yediyi iki ile çarpıyorum. bir çıkardığımda on üç. Yani buraya geldiğinde on üç oldu. Sonra buraya geliyoruz. X gördüğümüz yere yedi yazdığımızda dört kere yedi yirmi sekiz. üç eklersek otuz bir yapar. Sonrasında dördüncüye geliyoruz. Burada arkadaşlar A yukarıda B aşağıda olduğunda A'nın iki katı yani on üçün iki katı artı B demiş. otuz biri de bu şekilde ekliyoruz. yirmi altı artı otuz birden çıkışımız buradan elli yedidir. C şıkkıdır. A kümesinin ve B kümesinin eleman sayısı verilmiş. A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonun örten olabilmesi için n en azından kaç olmalı? Venn şemasıyla gösterelim arkadaşlar. Birisi A, diğeri de B kümesi olsun. Burada bir var, karşı tarafta iki var diyelim ki. Bu örtendir. B kümesinde boşta eleman kalmamıştır. Ancak burada üç, dört, beş gibi başka değerler olsaydı bu artık içine fonksiyon olurdu. Yani A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından az olamaz, büyük ya da eşit olabilir. Yani n kare eksi on iki büyük eşit n'dir. Şıklardan gidelim. N yerine üç yazdığımız zaman dokuz eksi on iki büyük eşit üç ifadesi hatalıdır. Eksi üç üçten büyük değildir. Yani eşitsizliği sağlamadı. N yerine dört yazdığımızda arkadaşlar on altı eksi on iki büyük eşit dörttür. dört dörde eşit olduğu için B şıkkı cevabımızdır arkadaşlar. N dörttür. Yukarıdaki eşitliklere göre f yirmi bir değeri kaçtır? Fonksiyonları sol tarafa atalım. Fx artı bir eksi fx eşittir iki x artı on. F yirmi bir demiş. Burada o zaman x'e yirmi verelim. F yirmi bir eksi f yirmi eşittir iki çarpı yirmi artı ondur. Sonrasında x'e on dokuz verdiğimizde f yirmi eksi f on dokuz iki çarpı on dokuz artı on gelir. Bize f bir verilmiş. Dolayısıyla en sonunda bu şekilde devam edelim. yirmi tane terim yazalım. X'e bir verdiğimizde f iki eksi f bir eşittir iki çarpı bir artı on.
Şimdi bunları taraf tarafa topladığımızı düşünürseniz yirmiler on dokuzlar gider. Sadece F yirmi bir ve F bir değeri kalır. Sağ tarafta arkadaşlar ikiden yirmi bire kadar burada yirmi tane terim var. Şimdi yirmi tane terimi toplayacağız. İki parantezini görüyorsunuz. Hepsinde iki var. İki parantezinde birden yirmiye kadar değerler. Sonrasında sabit onumuz var. yirmi tane de on. Yani yirmi çarpı ondan iki yüz gelir. Şimdi bunu buraya yazalım. F biri biliyoruz arkadaşlar. F yirmi biri bilmiyoruz. F bir yerine üç yazdım. Eksi üç. iki çarpı birden yirmiye kadar olan değerlerin toplamı. Yani son terim yirmi, bir fazlası yirmi bir bölü iki. Böyle bir kuralımız vardı. Artı yirmi çarpı ondan iki yüz. Yani F yirmi bir değerimiz üç artı buradan ne gelir? dört yüz yirmi artı iki yüzdür. Yani altı yüz yirmi üçtür. Cevabımız Denizli. Hangisi birebir ve örtendir? A şıkkına bakalım. Fonksiyonumuzun grafiği çift bir fonksiyondur. Bu şekildedir. X eksenine paralel çizerseniz buradaki fonksiyonu iki farklı noktada kesiyor. Birebir olmadığını gösterir. Bu gitti. B şıkkında doğal sayılardan doğal sayılara tanımlanmış. sıfır, bir, iki, üç sonsuza kadar yazıyorum. Görüntülerimiz iki fazlası. Yani iki, üç, dört sonsuza kadar gidiyor. Burada bakın sıfır ve bir kullanılmamış. Kullanılmadığına göre içine fonksiyondur, örten değildir. C şıkkına baktığımızda tam sayılardan tam sayılara tanımlanmış. Mesela bir için üç, iki için altı, üç için dokuz. Ancak burada arkadaşlar mesela bir değerini alabilir miyiz? bir olabilmesi için tanım kümesinden bir bölü üçü almamız gerekir. Ancak bir bölü üç bir tam sayı değildir. Yani tüm değerler kullanılmadığı için örtenlikten bahsedemeyiz. E şıkkına bakalım. Burada sıfır, bir, iki, üç, dört sonsuza kadar doğal sayılar kullanın demiş. sıfır yazdım. sıfır bölü iki. Sonrasında bir bölü iki, iki bölü iki sonsuza kadar gidiyoruz. Görüntülerimizde arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Aldığımız değerler nedir? Bir reel sayıdır. Ancak burada eksili bir değer göremiyoruz. Eksili değerler yoksa tüm reel sayılar kullanılmamıştır. Neden eksili değerler kullanamıyorum? Çünkü doğal sayılarda eksili sayılar yoktur. Dolayısıyla bu içine bir fonksiyondur. Yani örten değildir. Cevabımız Denizli.
Yukarıdaki eşitliğe göre f sekiz değeri kaçtır? Şimdi f sekiz olması için burada x'e kaç verirsek sekiz olur, beş verirsek sekiz olur. Yani f sekiz eşittir üç çarpı f beş artı iki çarpı beş artı üçtür. Yani f sekiz değerimiz üç çarpı f beş artı on üçtür. Şimdi arkadaşlar x'e beş verdik. Başka x'e ne vermemiz gerekir? Biz f beşi kullanmak istiyorsak burayı beşe eşitleyelim. X artı üçümüz beş olsun. X'e iki verdiğimizde bakalım ne olacak? X'e iki verdiğimizde f beş eşittir iki eksi iki çarpı f iki artı iki çarpı iki artı üçtür. sıfır burayı yuttu. f beş değerimiz yedi geldi. Yani burada f beş gördüğümüz yere yedi yazarsak f sekiz eşittir üç çarpı yedi artı on üç. Yani f sekiz değerimiz otuz dörttür. Cevabımız Bursa. A ve B birer rakam, A B iki basamaklı bir doğal sayı ise A eksi B kaçtır? Şimdi biz buradaki F A B ifadesi otuz A artı üç B artı üçü aynen yazalım. Sağ tarafta da üç parantezinde G A B var. Bunu da buraya yazıyoruz. on B artı A artı iki artı elli bir. Şimdi düzenleyelim. otuz A artı üç B artı üç eşittir. Dağıtıyorum. otuz B artı üç A artı altı artı elli bir. A'ları B'leri sol tarafa atalım. üç A'yı çıkarırsak yirmi yedi A kalır. otuz B'yi çıkarırsak eksi yirmi yedi B artı üç eşittir elli yedidir. Bunları da ortak paranteze alırsak yirmi yedi çarpı A eksi B eşittir elli dört. Sadeleştirirsek A eksi B değerimiz ikidir. Cevabımız da Bursa. M X ifadesi x doğal sayısından büyük en küçük ardışık üç tane doğal sayının çarpımıdır. Yani yüzden büyük olan üç tane sayımız yüz bir, yüz iki ve yüz üçtür. doksan yediden büyük olanlar doksan sekiz, doksan dokuz ve yüzdür. Bu ifadeyi üç üzeri a'ya böldüğümüzde ifadenin sonucu bir tam sayı çıkıyor. A kaç farklı doğal sayı değeri alabilir? Şimdi burada üç basamaklı sayıların üçün katı olabilmesi için arkadaşlar rakamları toplamı üç, altı, dokuz gibi değerler olmalı. yüz bir rakamları toplamı iki, üçün katı değildir. yüz iki rakamları toplamı üç olduğu için üçün katıdır. yüz üç rakamları toplamı dörttür, olmuyor. doksan sekiz yine rakamları toplamı on yedi olduğu için bu da olmadı. doksan dokuz arkadaşlar nedir? üçün katıdır. yüz üçün katı değildir. Şimdi biz burayı bu şekilde böldüğümüz zaman sonuç bir tam sayı oluyor. Demek ki burada arkadaşlar şu yüz iki ve doksan dokuz üç üzeri a ile sadeleşebiliyor.
A bir doğal sayı olacak. A en azından sıfır olabilir. yüz iki çarpı doksan dokuz. Bunu da üç çarpı otuz dört çarpı üç üzeri iki çarpı on bir diye yazabiliriz. Biraz daha düzenlersek otuz dört çarpı on bir çarpı üç üzeri üç. Yani buradaki A değerimiz sıfırdan üçe kadar sıfır, bir, iki, üç gibi dört farklı değer olabilir. Cevabımız D şıkkı. F fonksiyonumuz tanımlanmış. Fx artı dört fonksiyonunu fx türünden yazalım. Bu tarz sorularda her iki tarafın tersini alabiliriz. Tersini aldığımızda x eşittir beş x bölü x eksi üçün tersi. Bunun tersini alırken de x'ler alt alta mı kontrol ediyoruz? Alt alta. Dolayısıyla bu şekilde çaprazda bulunan rakamların yerlerini ve işaretlerini değiştiriyoruz. Yani x yerine arkadaşlar ne yazmamız gerekir? Eksi üçü yukarıya yazdım. Artı beşi de aşağı yazdım. İşaretlerini de gördüğünüz gibi değiştirdim. X gördüğüm yere bu değeri yazabilirim. Şimdi gelelim fx artı dörde. Yani burada öncelikle x artı dördümü yazayım. Fx artı dört eşittir beş çarpı x artı dört bölü x artı dört eksi üç. Yani beş x artı yirmi bölü x artı bir gelir. Şimdi arkadaşlar bu x yerine bu değeri yazabiliriz. beş çarpı üç x bölü x eksi beş artı yirmi diyorum. Paydamızı da aynı şekilde üç x bölü x eksi beş artı bir diyoruz. Gerisi arkadaşlar artık düzenleme. on beş x bölü x eksi beş artı yirmi geliyor. Aşağısı da payda eşitlerseniz dört x eksi beş bölü x eksi beş. Burada da payda eşitliyoruz. Dolayısıyla on beş x artı yirmi x eksi yüz bölü dört x eksi beş gelecek. Paydalarımız x eksi beş. Onları arkadaşlar direkt eledim. Yani biraz daha düzenlerseniz otuz beş x eksi yüz bölü dört x eksi beştir. Son durumda arkadaşlar x gördüğümüz yere fx yazarsak otuz beş fx eksi yüz bölü dört fx eksi beştir. Cevabımız bu şekilde D şıkkı. A ve B kümeleri verilmiş. Fx fonksiyonumuz A'dan B'ye tanımlı örten bir fonksiyon. A kümesi ve B kümesini Venn şeması ile gösterelim. A kümesinde birden beşe kadar değerler var. B kümesinde altı, yedi ve sekiz var. Örten olduğuna göre bu altı, yedi, sekizin hepsi kesinlikle kullanılmalı. Boşta bir tane eleman kalmamalı.
Şimdi S burada F bir, F iki, F üç, F dört ve F beşin toplamı. Bu toplamın alabileceği en büyük değerle en küçük değeri topluyoruz. En büyük değer ise arkadaşlar bunlardan üç tanesi sekiz olabilir. Diğerleri de yedi yedi olamaz. Çünkü altı ve yediyi birer kez kullanmak zorundayız en azından. Dolayısıyla toplarsanız otuz yedi gelir. En küçük değeri arıyorsak da sekiz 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 değil de bunları altı altı yedi yedi diye değil altı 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 yedi sekiz şeklinde hepsini birer kez kullanacak şekilde yazabiliriz. Buradan da yirmi, on üç, otuz üçtür. İkisinin toplamı sorulduğu için cevabımız Edirne. F fonksiyonu için bir eşitlik tanımlanmış. Buna göre oranımız kaçtır? F bir, F üç ve F yedi değerlerini bilmemiz gerekir. Burası arkadaşlar üç olması için x'e bir verdiğimiz zaman burada x'e bir koydum. Sol taraf dört çarpı F bir, sağ tarafta bir çarpı F üç yaptı. Sonrasında F yediyi bulmak için arkadaşlar burada x yerine üç yazın. üç yazarsak altı çarpı F üç eşittir üç çarpı F yedidir. Sadeleşirse iki çarpı F üç eşittir F yedi. Oran olduğu için arkadaşlar bir tanesine k diyelim. F bir değerimize k derseniz F üç bunun dört katı. Yani dört k. dört k çarpı ikiden de F yedi değerimiz sekiz k olur. Yerine yazalım şimdi. dört k eksi k bölü sekiz k eksi dört k. Buradan da üç k bölü dört k gelir. Sadeleştirirsek cevabımız Bursa. A kümesi verilmiş. B kümesi de A kümesinin bir alt kümesiymiş. Buna göre F B A fonksiyonu parçalı fonksiyondur. Sıralı altılımız tanımlanmış. Altılının sonucu bir sıfır sıfır, bir bir ve sıfır. Yani A B'nin bir elemanı ise bir diyor. Elemanı değilse sıfır. Aradığımız B kümesinde arkadaşlar bir sıfır sıfır diyor. Yani X elemanı, Y elemanı değil, Z de elemanı değildir demek. Sonrasında bir dediği için T elemanıdır, K da elemanıdır. sıfır dediği için P elemanımız değildir. Yani X, T ve K olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Fx fonksiyonumuz doğrusal bir fonksiyon. Her A ve B reel sayıları için aşağıdaki koşullardan kaç tanesini sağlar? Birinci ifadede f A artı B demiş. X gördüğümüz yere A artı B yazıyoruz. Burası M çarpı A artı M çarpı B'dir.
Burada arkadaşlar x'e a verdiğimizde F A eşittir m çarpı a, F B eşittir m çarpı b'dir. Dolayısıyla sağ taraf F A artı F B olur. Dolayısıyla birinci ifademizdeki eşitlik doğrudur. İkinciye bakalım. F A çarpı B demiş. X gördüğümüz yere A çarpı B yazalım. M çarpı A çarpı B olur. Eşittirin sağında A çarpı F B demiş. F B değerimiz arkadaşlar M çarpı B'dir. Dolayısıyla yer değiştirme özelliği olduğu için ikinci ifademiz de doğru. Üçüncüye bakalım. F A B demiş. X gördüğümüz yere A B yazdık. Eşittir A çarpı B çarpı M'dir. Çarpmanın yer değiştirme özelliği var. Bu da doğru. Son ifademize bakalım. X gördüğümüz yere A artı B yazıyoruz. M çarpı A artı B. Yani M A artı M B'dir. Sağ tarafta A artı F B demiş. F B değerimiz M çarpı B idi. A artı M B değerini arkadaşlar eşit değildir. Çünkü M burada bir değildir. M ile ilgili net bir bilgimiz yok. Reel sayıdır. Sıfırdan farklıdır. Yani üç tanesi doğru, bir tanesi yanlış.